Merhaba arkadaşlar. Bizim bir yeni cihazımız var. O da Gala cihazdır. Bugün ben size onu kısaca tanıtacağım. İlk önce tabii ki katalogda bu cihaz görebiliyorsunuz. Herkese bir katalog gidiyor. Bu cihazdır. Şimdi ilk önce size tabii ki ne geliyor? Bir kutu. Bu kutu açtığınız zaman da Gala yazar, mikromotor yazar. İçeride tabii ki bir garanti belgesi çıkacak açtığınız zamanında ve kullanma kılavuzu olacaktır. Fakat bu kullanma kılavuzunda biz şimdi Türkçe dilde anlatırız size. Kutu açtıktan sonra size ne gelecek? Bir tane uç takımı, bir tane seramik çıkartma işlemi için ve bakım yaptığınız zaman da kullanıyorsunuz. Ve normal 5 tane elmas uç. Her şey gerekli olan içeride bulunuyor. Bununla kütikül kaldıracaksınız. Bunu da kullanırsınız. Sonra küçük parçaları kaldığında bunu veya şunu kullanabilirsiniz. Eğer komple deri alıyorsunuz, bu topu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu seramik uç çok uzun zaman gidiyor. Seneler kullanabilirsiniz. Fakat elmas uçları tabii ki belli bir zaman sonra 15 müşteri gibi değiştirmek zorundayız. Şimdi açıyorum. Cihaz kesinlikle güvenli şekilde, kırılmayacak şekilde burada paketlenmiştir. Bir bakalım, daha bir kutumuz çıkıyor. Daha da bir şey çıkıyor ve daha da bir şey çıkıyor. Bu parça ayrı ayrı. Şimdi açıp bakacağız. Uzun parça nedir? Burada kol bulunuyor. Şimdi tabii ki burada ekstra yedek parçaları var. Bu ekstra yedek parçaları siz kullanmıyorsunuz. Hani bir şey oldu, Allah korusun makine bozuldu falan. O zaman bizim usta onlar kullanıyor, bizim serviste. Bu yüzden bu küçük parçaları kesinlikle atmıyoruz. Bu da bir özel açma anahtarı, onu da kullanmıyorsunuz. O sadece böyle sizde kaybetmezsin dursun. Kolumuz budur. İkinci büyük kutu açıyoruz. Burada dediğim gibi son derece güvenli bir halde güzel paketlenmiş bir cihaz çıkıyor. Cihazın ebatı bir bakalım. Cihaz ebatı son derece kullanışlı. <clears throat> 1,5 kilo gibi ağırlık var. Böyle santim baktığımızda burası 11 santim, burası 7 santim bir cihaz bulundurmaktır. Şöyle de bakarsak o da 11 santim. Böyle bir kare. Sonra siz ne yapıyorsunuz? Bu cihazı fişe takıyorsunuz. Fişe taktıktan sonra biz ne yapacağız? Bu kolu cihaza takacağız. Nerede takacağız? Çünkü bu el kullanımı, bakıyoruz. Burada takıyoruz. Ön tarafta. Burada bir parçası var özel böyle ve onu yukarıda tutuyoruz. Tamam, cihaz çalışmaya hazırdır. Burada bir kol tutucu çıkacak size. Onu üzerine kolunu koyarsınız. Cihaz nasıl açma kapanma? Sadece bu düğme çok az çevirirsiniz. Çok az çevirdikten sonra burada 0-0 hızı oluyor ve burası ışık yanıyor. Ne demek? Ne anlamına geldi? Cihaz çalışmaya hazırdır. Bizim işimiz nedir şimdi? Doğru bir uç takmaya. Doğru uç takma nasıldır? Şimdi bir elle aldık. O bir elle bu parça, bakın böyle bir özel çizgileri var. Bu parçaya bir elle alıp saate doğru çeviriyoruz. Saate doğru çevirdikten sonra bir tık küçük sesi geliyor. Demek ağzı açıktır. Onu çıkartıyoruz bu parçaya ve doğru ucu takıyoruz.
Kutu açıyorum ve şu an herhangi bir uç takıyorum. Ağzı açık şu an. Ucunu koydum ve bu cihaz saate karşı çeviriyorum şu an. Tamam, çevirdik. Fixleşti, kapandı. Sonra şöyle bir şey var. İşlem bitti. Eğer siz bu uça çıkartıp açık ağzı bırakarsınız ve kapatırsınız, bu kolu zamanla bozulacak. Bu yüzden hiçbir zaman açık ağzı kapatmıyorsunuz ve açık ağzı bırakmıyorsunuz. Bu parça onun için frez ucu çıkarttınız, yıkanmak için, sterilize etmek için. Ağzı bununla dolduruyoruz ve kapatıyoruz. Her zaman ağzı kapalı olacak ve boş olmayacak. Tamam. Şimdi cihazımız hazır, çalışacağız değil mi? Eğer bu uç taktıysak bizim hızımız burada yüksek olması lazım. Ne yapıyorum? Sadece çeviriyorum ve hızı zaten gösteriliyor. Sesi çok az, titreşimi çok az, yani yok gibi diyebilirim. Kolu hem ne ağır ne hafif, doğru ebatta yapıldı. Yani çıkartma işlem 23-25 arası yöntemi kullanabilirsiniz. Çıkartma işlem bitti ve manikürü bittiyse aynı şekilde kapatıyorsunuz, sıfıra getiriyorsunuz. Demek ki cihaz çalışmıyor şu an. Cihaz aktif fakat işimiz bitti. Böyle koyabilirsiniz. Sonra ikinci basamak. Bazen bu cihazla biz hem sağa çalışabiliriz hem sola çalışabiliriz. Ne yapmalıyım? Eğer ben yön değiştirmek istiyorsam ben cihazı ilk önce sıfıra getireceğim kesinlikle. Ondan sonra bu düğmeye basacağım. Düğme bastıktan sonra siz net görüyorsunuz, ışık yanıyor. Demek yönü değiştirdiniz ve yön değiştirdikten sonra yeni açabilirsiniz. Açtığınız zamanında farklı yönde bir tık daha farklı ses geliyor. Niçin? Şimdi görelim. İlk önce böyle bir ses. Ama bir dakika sonra bu ses bitiyor ve normal hale geliyor. Niçin bu ses yapıldı? Çünkü sizi daha net anlatabilmek, siz yön değiştirdiniz diye signal veriyor size. Şimdi ne kadar titreşimi var, ne kadar titreşimi yok. Atıyorum bu ince uç, ben bir 18-20 arası çalışabilirim değil mi? Bu yüzden ben şimdi yani bir model elim yok. Dün zaten kendim manikürü yaptım. Şöyle bir delmeye başlıyorum ve rahat giriyor. Değil mi? Ne anlamına geliyor? Titreşimi, herhangi kazması yok. Yeterli ki doğru hızını kullanın arkadaşlar. Şimdi standart şekilde bir parçamız daha var. Bu ne? Pedal. Kullanan var mı? Kullanan yok. Ben de hayatta bir sefer kullanmadım. Ama prosedürümüz standart. Belli bir şeyimiz var. Prosedürlerimiz, evraklarımız. Bu yüzden bu pedal bulunduruyor. Yeni de onu da soruyorlar. Bu ne? Niçin falan. Bu pedal kesinlikle arkaya takacaksınız. Unutmayalım. Şöyle zaten anlaşabilmek için foot yazıyor ve böyle bir delik var. Bu delike bunu takıyorum. Şimdi bu pedali nasıl kullanacağız? Burada hızı ayarladık. Atıyorum 19. Burada hızı ayarladım. Pedalle siz start stop vereceksiniz. Mesela bakın pedale bastım. Çalışıyor. Pedale bıraktım, durdu. Çünkü siz belli bir hız bu uçla çalışacaksınız. Ama burada azaltmak, başlatmak istemiyorsunuz. O zaman pedal. Ve pedalle bakın hızı ayarladım. Çalıştırıyorum.
Bu yüzden sizin elleri serbest bırakıyorsunuz ve daha rahat çalışabiliyorsunuz. Ben hala bu sisteme alışamadım. Ben eski tipi burada çevirip açma kapanma yapıyorum. Bu cihazımız her bayda bulunduruyor. Bu cihaz katalogda görebiliyorsunuz ve burada çok net yazıyor. 35.000 devir, 65 watt cihazdır. Güle güle kullanın.